Evet. Alanya Kalesi'ni geziyoruz. Çok yüksek bir kale ve çok büyük. Alanya'yı kuş bakışı şeklinde görüyoruz.
Bak oradan kaydım anne, dikkat ol. Kayıyordum.
Koşturma o zaman.
Kalenin içindeyiz. Kalenin içinde bazı bölümler.
Güzelliği söylenecek söz bırakmıyor.
Hakikaten kalenin eşsiz güzelliğine karşı söyleyecek söz bulamıyorum ben. Tepede, zirvede bir yerde. Evet. Kale içine giriyoruz. Kalenin bir bölümü. Evet. Bu da Alanya'nın batı tarafı.
Nie szliśmy tędy, bo tędy nie szli.
Kale batı tarafına bakıyor. Uzakta gördüğümüz yer kalenin devamı.
Bazı araştırmacılara göre Ehmedek sözcüğü Çağatay lehçesindeki Açmedek sözcüğünden gelmektedir ve bu sözcük daha sonra Anadolu Türklerince Ahmedek şeklinde söylenmiştir. Açmedek, müstahkem bir beldenin içindeki bir hisar demektir. Ahmedek adı verilen hisarların Anadolu'da bazı kentleri çeviren Bizans surunun dışına kurulduğuna bakılırsa bu kelimenin Açmedek'ten gelmiş olabileceği söylenebilir. Anadolu Türklerinin Hazreti Peygamber'in ismi olan Ahmet'ten türemiş sözcük gibi kabul ederek bu sultani savunma yapısına kutsiyet kazandırmak istedikleri anlaşılmaktadır. Nitekim bazı Selçuklu kaynaklarında Ahmedek yerine Ahmet denmesiyle Osmanlı döneminde Ahmedek, padişah kalası olarak kabul edilmesi ve bu nedenle buraya at üzerinde girilmesinin yasak olması da buna işaret eder. Ahmedek kalelerinin kutsal olduğuna dair inanış Selçuklulardan Osmanlılara geçmiş olmalıdır. Bu kaleler Anadolu'daki diğer örnekleriyle birlikte değerlendirildiğinde Ahmedek kalelerinin Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde çok iyi korunan garnizonlar olduğu, devlet hazinesinin ve cephanenin saklandığı, bazı bölümlerin zindan, hapishane olarak kullanıldığı ortaya çıkmaktadır.
Alanya Kalesi Ahmedek bölümü kalenin kuzey uç noktasında yarımadanın karayla bağlantısı olan meyilli arazide yer almaktadır. Ehmedek Kalesi genelinde dış yüzeyleri bombeli, büyük kesme taşlardan yapılmış harçsız duvar örgüsü ile ön plana çıkan Helenistik dönem sur kalıntılarının yoğun olarak bulunduğu alanda ve bu kalıntılar üzerinde inşa edilmiştir. Bu bölüme güney ve kuzeybatı yönlerindeki Helenistik dönemden itibaren var olan iki kapı ile girilmektedir. Bu yapı grubunun içinde dıştan bakıldığında üç büyük ve yüksek kuleyi andıran, içeride ise değişik mekanların yer aldığı bir plan görülür. Bu kompleks içinde sarnıçlar, küçük bir hamam ve tanımlanamayan çok pencereli mekanlar yer alır. Yapı grubu dıştan araziye uygun bir biçimde, kuzey ve doğu yönlerinden savunmaya yönelik olarak hendeklerle çevrilmiştir. Günümüzde içerisinde yaşanılan kale olan Alanya Kalesi'nin bu bölümü Ehmedek ismiyle anılmaktadır.
Kültür evi. Sarnıç olmalı. Ehmedek e, sokağındayız. Kültür evini görüyoruz. Kültür evleri. Evet. Kalenin batı tarafı. Ve ayak, ayaklarımızın altında masmavi bir deniz. Kalenin zirve noktası. Avda kalenin tatlı kedileri. Kedi evi varmış burada zaten. Birazdan belki görürüz. Şehir merkezine doğru geldik. Evet, tarihi bir minare görüyoruz.
Tarihi mi? Cami.
Evet.
Süleymaniye Camisi'ne geldik. Tarihi Süleymaniye Camisi. Kale içinde. Evet, kısa bir bilgi şimdi veriyoruz size.
Evet. Bugünkü haliyle Osmanlı Sultanı Kanuni Sultan Süleyman tarafından inşa ettirilen caminin ilk yapımı Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat dönemine aittir. Tek mekanlı harim kısmının üzeri kubbe ile örtülüdür. Kuzey taraftaki son cemaat alanı da üç kubbe ile örtülmüştür. Kubbeler tuğla ile duvarları ise kısmen tuğla ve kısmen de kare taşlarla örülmüşlerdir. Kuzeydoğu köşede bir sarnıç, sarnıcın yanında ise üstü kapalı bir abdest alma yeri bulunur. Caminin giriş kapısı üzerinde yer alan taş, üzerinde Allah yazısı vardır. Ahşaptan yapılmış olan minber, vaaz kürsüsü, pencere kanatları ile kapı üzerindeki bitkisel süslemeler ve Kur'an-ı Kerim'den ayetler yer alır. Kare planlı kaide üzerinde yükselen kuzeybatı köşede yer alan minare bin sekiz yüz seksen altı yılında yıkılmış ve bin dokuz yüz elli beş yılında yeniden inşa edilmiştir.
Evet, Alanya Kalesi'nin krokisi burada görülüyor. Evet, Alanya Kalesi'nden bazı fotoğraflar, çekilen bazı fotoğraflar var. Burası da mezarlık. Buranın misafiri, ay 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 kaplumbağa. Bu da gezmeye gelmiş kaleyi. İç kale. Sar, sarnıca doğru gidiyoruz. Evet. Burada sarnıçlar var. Mecvettin sarnıcı diyorlar. Sarnıçlar. Sarnıçların ağzı şöyle kapalı. Şu an sarnıçların içi böyle. Bak, merdivenle iniliyor.
Yani İstanbul'daki o sarnı, yere batan sarnıca benziyor. Ee, kapı kapalı olduğu için içeri giremiyoruz ama şöyle gösterebilirim. Bak sarnıcın biri burada, biri orada, biri orada, diğeri de burada. Burası sarnıç bölgesi. Sarnıç bölgesi. Sarnıç.
Selçuklu döneminde yazılmış olan Dekaikul Hakayık isimli yazmada cennete açılan kapı tasviri yapılmıştır. Cennet kapısı deniz kenarında yalçın bir kayalık yani Kaf Dağı üzerinde kurulmuş güzel bir şehrin zirve noktasında bulunur. Kapının iki yanında iki burç, güneş ve ay resmedilmiştir. Mistik bir anlamı olan kapı Orta Çağ İslam dünyası için önemlidir. Selçukluların kenti fethinin sekiz yüzüncü yılı anısına dikilen bu anıt heykel buradan esinlenerek yapılmıştır. Kapılar arayanlara açılır. Bu anlamıyla kapı mistik olmak, eşikler aramaktır. Bu dünya ile kalıcı olan dünya arasındaki sınırın oldukça inceldiği ve gerçekten şeffaf olduğu insanlar, yerler, kapılar, eşikler. Ta ki biz buradaki ve oradaki ışığın olduğunu görene kadar. İşte orada nur ve aslında nurdan başka bir şey yoktur. Çünkü göklerin ve yerin nuru yalnızca Allah'tır der. Dakaikul Hakaik yani doğru gerçekler.
Evet, şimdi cennetin kapısından geçiyoruz. Evet.
Sağ ayakla mısın?
Yani üzerine çok güzel figürler var. Bunlar ne anlama geldiğini ben de bilmiyorum. Okuyup öğreneceğiz. Figürler. Evet, cennetin kapısından geçtik. Cennetin kapısına içeri girer girmez karşımıza bu kabartma çıkıyor. Yani cennet bilmiyorum. E, farklı geldi bana ya. Birazdan çık çık çıkacağız. Akşebe Türbesi ve mes- mescidi burası. Bu bir türbe. Türbenin içini görüyoruz. Kesik bir minare gibi bir şey var. Kule gibi.
Biz şuradayız bak.
İç kale. İç kale. Kuleye çıkıyoruz. Evet, zirveye yaklaştık. En tepedeki kalenin bölümü kule. Şimdi kuleye geldik. En zirvede kulenin içine gireceğiz. Evet. Evet, kulenin içindeyiz. Evet. Kulenin içindeyiz. En tepede. Yani Alanya'yı bilenleriniz varsa bu Alanya'nın yarımadasının ee, küçücük bir dağıdır yani en zirvesinde bu yapılar vardır. Atatürk bin dokuz yüz otuz üçte Alanya'ya uğramış ve Alanya halkı için şöyle bir telgraf yazmış. Alanya'ya geldiğimde geçirdiğim birkaç dakika esnasında muhteşem Alanya halkının gösterdikleri muhabbet ve misafirperverlikten çok memnun ve mütehassıs oldum diye yazmış. Alanya on beşinci yüzyıl başlarında Ali, Alaiye Beyliği olarak varlığını sürdürür. Bu dönemde İtalyan şehir devletleri Akdeniz'in çeşitli limanlarında hakimiyet kurdular. bin dört yüz üç yılında Cenova valisi e, Baokukta Alanya'ya saldırı ancak başarılı olamadı. Alaiye Beyleri barış yapmak zorunda kaldı. Ali, Alaiye Bey emiri Karamanoğullarına karşı Osmanlılardan destek istiyor. Karamanoğlu Beyliği e, Gedik Ahmet Paşa tarafından ortadan kaldırılmasından sonra Alanya bin dört yüz yetmiş beş yetmiş bir yılında Osmanlı topraklarına katılmıştır. on dördüncü yüzyıl başlarında Selçuklu Sultanlığı'nın dağılmasından sonra Konya ile birlikte bölge Karamanoğulları'nın eline geçmiştir. Toros Dağları'ndaki muhtelif geçitleri Alanya'yı da içine alan sahil bölgelerini kontrol altına alır. Bu dönemde Karamanoğulların Osmanlılara karşı Mısır Memlük Sultanı ile ittifak oluşturmasıyla bölgede Memlüklü hakimiyetinin öne, ünü, e, ünü açılmıştır.
Evet. Böyle bir yazıt.
O zamanki ismiyle Kalonoros yaklaşık iki aylık bir kuşatmanın ardından bin iki yüz yirmi bir tarihinde Alaaddin Keykubat tarafından fethedilmiştir. İbn Bibi'ye göre Keykubat kaleyi fethi kendisine bahşettiği için Allah'a olan ile inşa etti ve yüce bir bağlantı lakabını verdi Alaeddin'den Alaiye. Fethin ardından Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat surların ve kentteki yapıların onarılıp yenilenmesi için emir vermiştir. Yapılan bu inşa çalışmaları ile kalenin ihtişamlı bir görünüm kazandığı anlaşılmaktadır. Surların birçok yerine kuleler yapılmış ve bu kulelerin üzerine de kitabeler konulmuştur. Kuşatma sırasında yıpranan duvarlar onarılarak daha güçlü hale getirilmiştir. Tahkimat bakımından en güçlü duvarlar kalenin kuzey duvarlarının gerisine, Ehmedek ile aşağı kapı arasındaki ikinci bir tahkimat duvarının yapılmasıyla sağlanmıştır. Kilikya Ermeni Prensliği'nin bölgedeki hakimiyeti Selçukluların hemen öncesine rastlar. Bizans imparatorlarının Kilikya bölgesinin kontrolünü Araplardan tekrar ele geçirmek istemesi sırasında birkaç Ermeni birliğinin görevlendirildiği bilinir. Bizans devletinin Ermenileri bu bölgeye yerleştirmesi birinci Gagik döneminde Bizans'ın doğu sınırlarını güvenceye almak istemesinin bir sonucu olarak Ani Ermeni Krallığı'nın Bagratidler sülalesiyle yaptıkları anlaşmaya dayanmaktadır. Bu durum sonrasında Ermeniler Bizans İmparatorluğu'nun emperyalist ilhakına tabi olmuş ve güneyde Araplar da ele geçirilen kalelere yerleşmeleri için yönlendirilmiştir. bin yetmiş sekizde yedinci Mihael, Ermeni bir komutan olan Filaretos'u Kilikya bölgesindeki başarılarından dolayı bu bölgenin dukalığına atamıştır. Böylece Bizans'a bağlı bir Ermeni prensliği başlamıştır. Büyük ölçüde şekillenmesi altıncı yüzyıldan sonra Bizans döneminde olur. Bu dönemde Anadolu'nun güneyindeki kaleler güçlendirilmiş ve Akdeniz'in içinde güvenlik sağlamak amacıyla yeni kalelerin inşaat çalışmalarına başlanmıştır. Bu dönemde inşa edilen kalelerden bahseden Prokopius, sur duvarlarına kulelerin inşa edildiğini ve bu türdeki kur-, kuleli kalelere Piogro Castellu, Latince'de Castella denildiğini belirtir. İmparator Justinianus, Sasani tehdidi nedeniyle çok Anadolu'nun doğu ve güneydoğu bölgesindeki sur ve kalelerin onarılarak güçlendirilmesine önem vermiştir. Bizans döneminin karakteristik yapısını daha çok kentin surlarındaki inşa malzemesine görülen değişimle anlamak mümkündür. Dönemin sur ve yapılarında kalın kesitli tuğlalar kullanılmaya başlanmıştır. Alanya surlarının bu dönemde Orta Kale surları ile bu surların kuzeybatıda bağlandığı Ehmedek bölümünden oluştuğu anlaşılmaktadır. Orta surların Bizans dönemindeki tahkimatının daha çok sur yükseltmesi şeklinde olduğu anlaşılmaktadır. Buradaki tahkimatın güçlendirilmesinin yedinci ve sekizinci yüzyıllarda Arap saldırılarına karşı yapıldığı da düşünülmektedir.
Surlar üzerinde bulunan burçlara küçük şapellerin yapılması alışılagelmiş bir durumdur. Bu tarzda yapılmış olan şapel burçlardan Ortakale üzerinde iki tanesi halen mevcuttur. Bunlardan ilki surlar üzerinde olup sonradan mescide çevrilen Arap Evliyası ismiyle bilinen yapıdır. Bu dönemde Alanya'nın Side başta olmak üzere Batı Anadolu'da bulunan diğer kentlerle iyi, iyi ilişkiler içinde olduğu anlaşılmaktadır. Yine bu dönem içinde kentte bir Yahudi azınlığın bulunduğu da ve bunların ticari ilişkilere bağlı olarak Side'de bir sinagog yaptırdıkları Side kazılarında bulunan bir yazıt sayesinde bilinmektedir. Milattan sonra üç yüz yirmi beş yılındaki İznik Konsülü'nde Hristiyanlığın resmi bir din haline geldiği, Isaura bölgesine dahil olan güney kıyıları boyunca Siedra ve Antakya'dan en az on beş piskoposun İznik Konseyi'ne gönderildiği kaynaklarda belirtilmektedir. Isaura, batıda Koraeksiyon olarak Koraeksiyon'dan başlayan Lykaonya'yı içine alıyordu ve eyaletin merkezi olarak Silifke belirlenmişti. Milattan sonra dördüncü ve beşinci yüzyıllarda bölgede Hristiyanlık gelişmeye başlamış, İmparatorluk eyaletleri yeniden düzenlenmiştir. Bu yeni düzenlemede Isaura eyaletindeki karışıklıkların kontrol altına alınmasını sağlamak amacıyla buradaki yöneticiler daha çok askeri anlamda eyaletteki karışıklıkları kontrol altına almaya uğraşıyorlardı. İsim. Bu tarihlerde Anadolu'nun güney kıyılarındaki kentlerin surlarının güçlendirilme nedeni olarak Part ve Sasani saldırıları görülebilir. Başlangıçta korsan saldırılarına karşı yapılan sur duvarının zaman içinde genel bir istiladan korunma amacıyla kullanmaya başlandığı söylenebilir. Sasani hakimiyetinin Korakesion'a kadar uzandığı tarihi kaynaklardan öğrenilmektedir. Bir önceki dönemde harçsız büyük dikdörtgen taşlarla yapılı sur duvarlarına daha çok kare kesitli taşlarla ilaveler yapılarak sur duvarları yükseltilmiştir. Duvarlardaki onarım ve tahkimatın güçlendirilmesi özellikle Ehmedek bölümünün kule duvarlarında görülmektedir. Milattan sonra iki ve üçüncü yüzyıllarda Anadolu'nun Akdeniz kıyılarında olduğu gibi tüm Akdeniz havzasında kıyı boyunca sıralanmış kentlerde Roma stilinde inşa edilmiş uygar mimarinin örneklerini görmek mümkündür. Bu dönemde ayrıca Pamfilya'dan Ovalık Kilikya'ya uzanan ve Dağlık Kilikya'nın çetin arazisinden geçen bir yol yapılmıştır. Yapılan arkeolojik çalışmalar sonucunda Alanya'dan geçen yolun çevresinde gelişen yerleşim izleri günümüzdeki Kadıpaşa mahallesinde tespit edilmiştir. Bu yola işaret eden mil taşları yanı sıra Korakesion'da spor yarışmaları yapıldığına ilişkin yazıtlar da bulunmuş olup bunlar Alanya Müzesi'nde sergilenmektedir. Evet, size bu video çekimine kadar e, milattan sonraki dönemler hakkında bilgiler okumuştuk. Şimdi de milattan öncesine doğru yavaş yavaş bir geçiş yapmaktayız tarih sürecinde.
Milattan önce yüz otuz üç yılında üçüncü Attalos'un Bergama Krallığı'nı Roma İmparatorluğu'na varis bırakmasıyla Anadolu'nun güney kesimlerinde Roma hakimiyetinin etkileri görülmüş, ancak Roma hakimiyeti bölgede fazla etkin olamamıştır. Bu nedenle idari anlamda bir boşluk oluştuğu ve bu boşluğun da korsanlar tarafından doldurulduğu anlaşılmaktadır. Korsanlığa karşı mücadele yürütmek isteyen Roma yönetimi milattan önce altmış yedi yılında Pompeius Magnus'u görevlendirmiştir. iki yüz yetmiş gemiyle Korakesyon açıklarına gelen donanma, burada yapılan deniz savaşında korsanları yenilgiye uğratmış ve korsanlar bölgenin dağlık iç kesimlerine yerleştirilmiştir.